Hey, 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 hey. Hey, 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 stop! Little girl, little girl, stop! Look, I need to borrow your hoverboard. Where is he? Here. There! Oh. He's on a hoverboard! The board! Get it board!
Yerli yabancı eski uzaylı ve teknoloji filmlerini izlemişsinizdir. Bahsettikleri gelişmiş teknoloji aslında hiç var olmamış veya çok çabuk geliştirilip yok sayılmıştır. Steven Spielberg'in ünlü filmi Back to the Future serisindeki hover kaykaylar gibi çeşitli teknolojiler hepimizi oldukça imrendirmiş ve acaba bunlar da bir gün icat edilecek mi diye düşündürmeden edememiştir. Ve Turist Ömer Uzay Yolunda filmindeki o gelişmiş bilgisayar tasavvuru.
Nedir? Nedir kompüter?
Üzerinde rengarenk tuşların, joysticklerin bulunduğu ve hacmen günümüz bilgisayarlarından oldukça büyük bu bilgisayarların ekranları yoktur. Çünkü o dönemin teknolojisinde bilgisayarlar yalnızca gelişmiş birer hesap makinesi kadar işlem yapabiliyordu. Ancak bu uçuk farkın yanında bilgisayarın sesli komutlara tepki vermesi akıllara hemen iPhone 4S'lerde bulunan Siri'yi getirmiştir. Teknolojik araçlarda aranan özellik öncelikle hızdır ve teknoloji ikinin katları halinde ilerleyen bir alandır. Teknoloji geliştikçe teknolojinin gelişimi de hızlanır. Yeni çözümler yeni sorunları doğurur ve süreç böyle ilerler. Bu durum işlemcinin günümüze kadar olan çekirdek sayılarında açıkça görülebilmektedir. 95 yılında ATI, Matrox, Creative ve S3 ile başlayan 2 ve 3 boyutlu ekran kartı piyasası 99 yılında Nvidia ile gelişimini hızlandırdı. İlk başta sadece 4 KB ile başlayan ve tek renk sağlayan ekran kartları şu an 4 GB'lara kadar çıktı. Üstelik bu sadece 15 sene içerisinde gelişti. Bu durumu işlemcilerin durumu için baz alırsak bundan 5 yıl sonra 128 çekirdek gibi işlemci mimarilerinden söz edebileceğiz. Teknolojinin bir diğer geliştiği alanda duyulara daha fazla erişim. Önceleri elektronik aletler ile bir buton, joystick veya dönen bir tekerlek yardımıyla kontrol sağlarken artık dokunarak, ses ve hareketler ile kontrol sağlayabiliyoruz.
Bunun en belirgin örneklerinden birisi oyun konsollarındaki gelişimdir. Nintendo'nun 1985 yılında piyasaya sürdüğü ve pek çoğumuzun Atari olarak adlandırdığı sisteminin ardından günümüzde Nintendo'nun Wii ve hemen ardından çıkan Microsoft'un Kinect sistemleri hareketi oyunun içine aktarmayı başaran sistemlerin öncüleri oldu. Bundan 5 yıl sonra düşüncelerimizi, konuşmalarımızı, göz hareketlerimizi ve sahip olduğumuz eşyaları oyuna aktarabileceğimiz ve belki de mimiklerimizin bile oyuna dahil olabileceği sistemleri hayal etmek zor değil. Düşüncelerin algılanıp makine diline aktarılmasının fayda sağlayacağı bir diğer konu ise medikal ihtiyaçlar. Bunlardan en önemlisi de tabii ki protez teknolojileri. Pentagon DARPA'da geliştirilen robotik uzuvlar 5 yıl sonrasında kararlı hale gelebilir ve satışa sunulabilir. Üretilen teknolojinin kullanıcıya hitap etmesi için görsel olarak da çekici olması gerekir. Bu konuda senenin en önemli gelişmelerinden bir tanesi 3 boyutlu görüntü teknolojisinin tekrar gündeme gelerek evlerdeki televizyon sehpalarının üzerindeki yerini alması oldu.
What is thy bidding, my master?
Üzerinde çok durulan bir diğer görsel teknoloji ise hologram teknolojisi. Önümüzdeki yıllarda bu teknolojinin de günlük kullanıma sunulması bekleniyor. Tabii bunun ilk olarak sinema salonlarında gerçekleşmesi söz konusu.